Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle çok basit, çok kolay bir top resmi yapacağız. Basketbol topu. Gerekli olan malzemelerimiz bir çay tabağı, bir cetvel ve kuru boyalarımız. Vakit kaybetmeden hemen resmimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Çay tabağımızı resim kağıdımızın ortasına alıyoruz ve yuvarlağımızı hemen çiziyoruz arkadaşlar. Yuvarlağımızı çizdikten sonra cetvelimizi topumuzun tam ortasına koyup yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi indiriyoruz arkadaşlar. Evet, burayı tamamladıktan sonra tekrar cetvelimizi alıp şöyle ortadan bir çizgi daha atıyoruz. Tamamen bir artı şeklinde görünecek gibi ve yavaş yavaş diğer kısımlarına geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan basketbol topunun alt kısmında şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Evet. Burayı da tamamladıktan sonra tekrar aynı şeyi yukarıya doğru yapıyoruz ve burayı da çiziyoruz. Evet, topumuzun çizimi bitti. Artık yavaş yavaş boyamamıza geçiyoruz arkadaşlar. Turuncu rengimizi alıp hemen boyamaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamamen boyamaya dikkat edeceğiz ki topumuz tamamen istediğimiz bir görüntüde olsun. Beyaz yer bırakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü beyaz yer bırakırsak topumuzun görüntüsü çirkin bir görüntü olur. Bizler de yaptığımız resimlerin çirkin görünmesini istemiyoruz. O yüzden her tarafı tamamen boyadığımıza emin oluyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde açık olan yerlerin, beyaz kalan yerlerin üstünden de geçiyoruz. Evet. Tamamen boyamasını yaptıktan sonra ekstra boyamalar daha yapacağız. Ama ilk başta bizim turuncuyu kullanmamız gerekiyor. Şöyle iyice bastıra bastıra Boyamamızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet, gayet iyi gidiyoruz hepimiz. Boşluk bırakmıyoruz. Çünkü boşluk bıraktığımızda görüntümüz kötü olacaktır. Bizler de kötü bir görüntüye sahip olan bir resim yapmayı istemeyiz diye düşünüyorum. Evet, şurayı da boyuyorum. Sizler de aynı şekilde boyuyorsunuz arkadaşlar. Bazen kameramız sallanabiliyor boyamaları yaparken. Evet çocuklar, burayı bitirdik. Şimdi diğer boyamalara geçiyoruz. Şöyle kahverengi tonumuzu alıp şu dip kısımlara çok fazla bastırmadan, amacımız burada topumuzun biraz gölgeli görünmesini sağlamak. Eğer bunu sağlayabilirsek çok hoş bir görüntü elde etmiş oluruz. Çizimi çok basit. Boyaması da aslında çok basit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere şu dip kısımlara biraz daha kahverengi ton ekliyorum. Çünkü ışığımız şu taraftan vuruyor. Yani şu taraftan vuruyor. Alta topun yere değdiği noktada da gölgelemeler yapacağız. Orada da kahverengi ve turuncuyu karıştırarak yapacağız. Çünkü bir renk yansıması elde edeceğiz. Ki daha gerçekçi, daha güzel bir top görüntüsü elde edelim. Evet, burayı da tamamladık sayılır. Sonra gerekli birkaç yerde daha boyama yaparız. Şöyle gölgemizde şöyle gelsin arkadaşlar topumuzun gölgesi. Şöyle devam ediyoruz boyamaya.
Bittiğinde gayet iyi, güzel bir çalışma olacak. Sizler de mutlu olacaksınız yapmış olduğunuz resimden. Evet, şimdi turuncuyu yine hafiften katıyorum arkadaşlar. Çünkü renklerimiz ne oluyor? Yansıma yapıyor arkadaşlar. O yansımayı da şöyle şu şekilde vermiş oluyoruz biz de. Şimdi birazcık siyah tonu kullanmak istiyorum. Çok fazla değil ama. Çünkü çok kullanırsak çok fazla koyu olmuş olur. Amacımız topu ön plana çıkartmak. Topu ön plana çıkartmak için de şöyle hafiften bir boyama yapıyoruz arkadaşlar. Evet, iyi bir görüntü oldu gölge için. Şimdi tekrar topumuzda şu dip kısımları tam böyle kenarları değil de kenarın biraz üstünü boyuyoruz. Emin olun, renk karışımlarını öğrendiğiniz zaman yapmış olduğunuz resimler çok değerli ve çok güzel resimler olacak. Ve yavaş yavaş diğer bütün resimlerinizde de renkleri karıştırmaya başlayacaksınız. Çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Basit olmasına rağmen öğretici tarafları çok olan bir resim diye düşünüyorum. Evet, resmimiz bitmek üzere arkadaşlar. Son birkaç yer kaldı. Onları da tamamlıyoruz. Şöyle şuralara biraz koyuluklar verelim.
Evet sevgili çocuklar, resmimizi bitirdik. Şu kısma da parlaklık eklemiş olduk. Şimdi de imzamızı atıyoruz arkadaşlar. Sizler de imzanızı atıyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar. Başka bir resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.